Merhaba arkadaşlar, Dolek Sukulent YouTube kanalıma hoş geldiniz. Cumanız mübarek olsun. Ben bugün terasımda kuşlar tat vermediği için bir düzenlemeler yaptım arkadaşlar. Şu kızlarımı buraya aldım. Şöyle göstereyim. Çinlimiz var. Bu da bir Çinli. Pignosumuz var arkadaşlar. Özel para ağacımız. Gloryalarımız kızardı. Ama kök çürümesi mi olmuş? Evet, kök çürümesi olmuş bu arkadaşlar. Bunu söküyoruz. Çok özel bir türümdü. Ama yapacağımız bir şey yok. Şöyle koyalım. Yapraklarından olursa inşallah. Şöyle şu kızlarım var. Aytaşım. Sedum Adolfim. Klofula. Paldır Puf. Şöyle özel tür kalonşolarım. Şu kızım. Apusum. Esterellam arkadaşlar. Esterella. Şöyle gilvaretim. Bunlar basfullarım. <clears throat> Sedim klavatumlarım. Arkadaşlar suyonumdan çelik aldım. Üretim için. Şöyle bir ghostim var arkadaşlar. Pardon, pistaçu. Böyle kızarmaya başladı bunlar. Şöyle bir tane bronzem var. Kendime bir tane baldi saksısı yaptım arkadaşlar. Benim baldim yoktu. Şu özel türümün de kellelerini aldım üretim için. Şu kızımın da küçük yavrularını aldım. <clears throat> Özel türüm. Şu da özel tür arkadaşlar. Şunu alacağım yedeklemek için. Şu rozeti. Arkadaşımlarım bu da Raindrops'um. Letizyam. Bunlar da köklenmeleri için koydum. <clears throat> Burada özel tür ergenlerim var arkadaşlar. Şu şekilde. Bunların tamamını ben yapraktan ürettim. Aynıyumlar çelikten, diğerleri yapraktan arkadaşlar. Küçük bir siyonum da var içlerinde. Süperbumlarım, ellenlerim, baby fingerlarım, Pictonna, Opalina, Victor, Mini Bell Variegata, Nana, Telstar. Bunlar var arkadaşlar. Şöyle şu kızlarımı da şöyle bir çekeyim. Bugün kapalı bir hava var.
Şöyle göstereyim. Bu kızlarımın yapraklarını aldım arkadaşlar. Tam üretme mevsimi olduğu için. Şurada bir tane suyun firilim var. Rengi efsane olmuş. Şurada bir tane kara kızım. <clears throat> Şurada iri yapraklı kalonşolarım var. Susamaya başladılar ama yağmur yağacak diye arkadaşlar. Firetlerimin rengine bakar mısınız? Çok güzeller ya. Ciğerlerim de kızarmaya başladılar. Yine bir firedimiz. Kalonşo Moneymaker Verigata arkadaşlar. Arkadaşlar bu da Mauna Loa'm olması lazım. Onun tepe çeliğini almıştım. Çiçek değilmiş, yavruymuş. Böyle üredi. Mauna Loa çok özel bir türdür arkadaşlar. Bunlar Graptoveria altı yerlerim. Bunların çiçeklerine harika arkadaşlar. Bu da Peach Bright'ım. Kellesini almıştım. Böyle 6 tane yavru verdi bana. Köklenmeyen ama yavru veren ganzom arkadaşlar. Şöyle şu kızlarım. Yine bir firetim. Tel starlarımın renkleri harika olmaya başladılar. 3 yıldır üst üste öldürdüğüm aynıyum dekorum. Hatta bu büyütmeye başlamıştım. Bugün düşürdüm. Bunları da dikeceğiz beraber arkadaşlar. Düşünce tüm dalları da kırıldı. Arkadaşlar bu Pulvinata robu bulaşım. Kızarmıyor diyorlar ama bakın biraz daha kızaracak. Devişin kadar olmuyor ama bunlar da kızarıyor arkadaşlar. Şurada bir tane anaç drakon var. Nodulasalarım. Şöyle lilipetim, aynıyum lilipetim, letizyalarım. Arkadaşlar muhtemelen bunlar Vera. Emin değilim ama ben Vera ve Pikruz bebeklerini bu bronze, şunlar Vera. Tahminen öyle. Burada marronlarım var. Pikruzum, arzelerim. Arkadaşlar bunlar biraz büyüdüğü zaman bu ürünlerim canlı yayında satışta olacaklar. Yine ciğerlerim, perlelerim. Minibel'in düzü arkadaşlar. Bu minibelin düzü, bir de verikatası var. Yine şöyle bir kalonşon var. İncihanem'den almıştım. Efsane rengi var. Arkadaşlar işte Vera. Ay kurban olurum senin kırmızı kırmızı renklerine. Şu da kellesini aldığım bir tane aynıyumum.
Minnak bir ciğerimiz. Yine kellesini alınmış bir tane. Bilemeyeceğim artık çıkmadıktan sonra. Yine bir Graptoveria Altair'imiz var. Yine bir tane kuş sedemiz var. Her zamanki gibi. Yine bir tane Pulvinata Rob, arkadaşlar bu Pulvinata Robilash. Bu da Pulvinata Division. Şöyle. 3 tanesi kıpkırmızı oldu. Şöyle. Bir tanesi şu şekilde arkadaşlar. Burada kellesini aldığım bir tane kivim var arkadaşlar. Şurada Semiha Hanım'ın kargo hediyesi bir tane krasulan var. Ve burada köklendirmek için koyduğum aynıyumlarım var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım acaba köklenenler var mı diye. Şimdi şunu sökelim. Yavaş yavaş kökleniyor arkadaşlar. Şurada bir tane aynıyum balerinamız vardı. Olmayacak galiba. Yine burada suyon firillerimiz var. Şu şekilde. Şöyle mavi tebeşirlerimiz var arkadaşlar. Şu arkadakilerin 3 tanesi özel tür aynıyumlar. Köklendirmek için koydum. Bu da arkadaşlar benim para ağacım kök çürümesi olmuş. 3 senedir gözünün içine bakıyordum. Kök çürümesi olmuş. Tüm dalları kırıldı. Ben de böyle koydum arkadaşlar köklenmeleri için. Şurada yine bir tane neyimiz var. Aynıyum balerinamız var. İnşallah köklenirler. Şurada bir tane abu köklenmiş aynıyum florensisimiz var. Arkadaşlar para ağaçlarımı da bu şekilde aldım. Para ağaçlarımın renkleri gelmeye başladı. Ay şu kızım da şükür kendine geldi arkadaşlar. Bu benim 3 yaşında bir 3 4. senesi herhalde bir kızım. Şöyle. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Bir tane cenaze var galiba. Selaver ilan yapılıyor.
Arkadaşlar Allah rahmet eylesin. Yattığı yer mekanı cennet olsun inşallah arkadaşlar. Şöyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım ben. Şöyle göstereyim. Kızlarım daha güzel hava alsınlar diye hepsini terasın korkuluğunun tepesine çıkardım arkadaşlar. Böyle çekimlerimiz daha güzel olacak. Burada agodislerim ve lipstiklerim var. Şu Colorado arkadaşlar. Diğerleri lipstik. Şu Romeo, Colorado. Bunlar lipstik arkadaşlar. Bir tane Lavi 26'm var. Şöyle yapraktan ürettiğim kızlarım var. Arkadaşlar artık böyle çöplerle idare edeceğiz. Arzelerim, pikruzlarım. Şöyle pikruzum. Yapraktan büyüttüğüm dastirozum. Profilikalarım. Yine burada arzelerim var arkadaşlar şu şekilde. Artık eğilmek zorunda kalmıyorum çekim yaparken. Ama kızlarımın güzellikleri gitti hep çöpten. Yine yapraktan büyüttüğüm kızlarım. Mini belverikatam. Şöyle bir özel türüm. Arkadaşlar pignosum var. Arzu eden olursa bu pignos satışta. Şöyle mini belverikatalarım var. Şu büyük sakstaki kızımdan. Şunun ikisi aynı tür arkadaşlar. Şununla şu. Rainbow'um. Çok yavaş büyüyor arkadaşlar. Serena.
Fabiola. Arkadaşlar krom. Kromum çok harika olmuş. Çinlilerimiz var. Makası getireyim de şunun kellesini alalım beraber arkadaşlar. <clears throat> Şunun kellesini aldık. Arkadaşlar bu Çinli. Sanki de kök çürümesi olmuş gibi ama yavru da geliyormuş galiba. Arkadaşlar bu saksımın tamamı Çinli. Şundan yaprak aldım üretim için. Havalar biraz şey olsun, çiçekler biraz kendine gelsin. Hepsinden bunun birkaç tane yaprak alacağım. Üretmek için tabii ki. Şöyle naylonlar da bağladım arkadaşlar. Şunlar da benim yapraktan büyüttüğüm kızlarım. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şu çok özel bir tür. Yıllar önce 8,5'luk saksıda 130'a almıştım ben. Şöyle şu Vera, pardon bronze. İşte şu deminki bebeğini gösterdiğim bu arkadaşlar. Şu çok özel bir tür. Burada mensalarım var. Şöyle. Şundan da arkadaşlar 3 tane. Bu da bir özel tür. İsmini öğrenince arkadaşlar bunlara etikette koyacağım. Bildiklerime değil bilmediklerime etiket koyacağım. Şuna da ismini bulursam buna da etiket koyacağım. Yine nanamız var. Şöyle kızlarım. Baby fingerlarımız. Arkadaşlar bu ne bilemedim. Şöyle göstereyim. Buradan bunu engel almamız lazım. Çünkü yetişemiyorum. Şöyle uzaktan çekeyim arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Şöyle kızlarımızı çekiyoruz arkadaşlar şu şekilde. Buraya da üretimdeki kızlarımı koydum arkadaşlar. Şöyle tellerini alalım. Kuşlara önlemek için pencere telleri koydum.
İşte burada kızlarım. Arkadaşlar bunları bir ay önce yatırdık. Tabii ki pardon. İpte köklendirdim ben bunları. Bir ay önce de bebişlerini toprağa yatırdık arkadaşlar. Şöyle perle bebeklerim, fıstık kızlarım. Şöyle göstereyim arkadaşım. Kromo veyahut Meloka emin değilim. Şu kızım çok tatlış. Bunları yağmur yağmazsa sulama yapacağım. Şöyle. Burada da yine yapraklarım, bebeklerim var. Yine burada köklenen bebişler var. Burada da yapraktan kızlarım var. Bu neymiş? Şöyle koyalım. Burada da bebişlerim var. Burada da yapraktan yatırdıklarım var arkadaşlar. Şöyle gömelim. Bugün yağmur yağmazsa bunları sulayacağım. Şöyle kızlarım. Tellerini yine koyalım. Arkadaşlar aynıyumlarımla kare saksıdaki kızlarımı aşağı indirdim. Çünkü bir doğal afet olduğunda veya dolu riski olduğunda, don olduğunda falan toparlamam daha kolay olsun diye onları balkona aldım. Şöyle bunları da kapatalım. Şöyle kızlarımızı çöplü çöplü, poşetli poşetli izleyelim arkadaşlar. Buradaki kızlarım da güzel. Ciğerim. Arkadaşlar ben kendiminkini satmıştım. Çok üzülmüştüm ama kardeşimden ölmek üzereydi, getirdim. Şimdi yavrularını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yavrusu var arkadaşlar. Kızımın. Pı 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 maşallah teyzeleri. Bir maşallahınızı alırız. Şöyle bu güzellikle kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.